Evet arkadaşlar merhaba. 7 Haziran 2022 Salı günü Brighton'dayız. İki tane İngiltere'den bugün yarış programı var. İlk Brighton'da başlıyoruz tabii. Gündüz programı diyebileceğimiz program bu. Evet, tam 7 koşulu bir program var ve çalışmamızı da yaptık. Biraz böyle cazip duran bir altılı var ama dün tabii ki Hannover'de biraz şanssızlık oldu arkadaşlar. Premium kuponumuz tuttu tamam derken ki bir numaradan biz bayağı emindik yani ki zorladı. Ama 8 numara geçti onu son anda, yarım boy hatta gibi bir şey. Orada biraz şansımız yaver gitseydi altılı içerideydi. Yapacak bir şey yok. Bu aksi takdirde bu ayağı zaten hepsinin geliri vardı ki nitekim 8 numara hazırlanmış yani o kadın bilemiyoruz bir yere kadar. Güzel de bir imkandı bu. Neyse hayırlı olsun, eğer tutan arkadaşımız varsa güle güle ikramiyesini harcasın. Şimdi bugün Brighton'da ne var önümüze bakalım. Burada Brighton'da 7 koşulu programda birinci koşu 15'te başlıyor. Saat 3'te yani. Ve 10 tane safkan şartlı bir koşuya çıkacaklar. 7'li plasenin burada ilk ayağında 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1050 metre böyle bir hız koşusu izleyeceğiz Brighton'da. Gerçekten pistler çok dandik yani. Bakmayın çim olduğuna. Engebeli bir pist yapısı var bu Brighton. Yani neyse sonuçta burada tanıdığımız atlar olduğu zaman bu hani geçerli. Biz burada bakıyoruz ki şu anda 7'li plasenin ilk ayağında 5 tane attan bahsetmek durumumuz var. 6 numaralı Moving Up Safi Osborne'la ilk atımız. 1 numaralı Arzak Stefano Cerci ile. 2 numara Capananti Con William Carson. 8 numaralı Nick Bay Nathan Cullen ve 5 numaralı Hot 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 Marco Gianni ile. Bana göre bu Hot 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 bir şekilde ilk ikiye girer diye düşünüyorum. 6, 1, 2, 8, 5 burada sıralama var. Yedili plasede burada maalesef 1-2 atla geçmek çok zor. Ama sıralamamız 6, 1, 2, 8, 5 yani bunu siz nasıl kullanmak istiyorsunuz tabii o derece arkadaşlar o şekilde kullanabilirsiniz diyoruz. Evet, ikinci koşuya geçtik. Şimdi altılı ganyan başlıyor artık. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada 8 tane at var gördüğünüz gibi. Bu 8 tane safkan içerisinde güne biz tekle başlamayı düşünüyoruz. O da 1 numaralı Between the Sticks Darragh Cannon'la Banko arkadaşlar.
Evet, burada güne bir bankoyla başlayıp inşallah açılışı güzel yapmayı planlıyoruz böylece. Tarak Cannon'ın burada bizi taraklara getirmeyeceğini düşünüyoruz ve bir banko. Üçüncü koşu 16'da handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 9 tane safkan var. Şimdi burası da şöyle 3+2 olarak 5 attan bahsedeceğiz. Yani küçük kuponlarda 1 numaralı Dog Sportello Molly Phillips'le. Şimdi burada arka arka gelemez diyenler arkadaşlar, bu atın hani durumu fena değil görüntü itibariyle 64,5 kilo. Tekrar gelir mi gelir ama bakın yani eleyebilirsiniz bunu. İlk atımız bizim. 3 numaralı Boom the Groom Darak Cannon'la. Bu da bir evvelki burada bankomuz. Onu da eleyebilirsiniz. 4 numara Glamorous Force Pat Cosgrave'le bunu elemeyin arkadaşlar. 9 numaralı Ardap Crane O'Neill'le ve 5 numaralı Jack Master Rudy Nathan Kalan'la. Burası 1, 3, 4, 9, 5 diyoruz. Ancak 4, 9 ve 5'i arkadaşlar küçük kuponlarda ön plana almanızı tavsiye ediyoruz. Hatta burada Marco Gianni'nin bindiği ve William Carson'ın bindiği safkanlar 6 ve 7. Yani 1 ve 3'ün yerine 6 ve 7'yi de ilave edebilirsiniz istiyorsanız. Evet, şimdi dördüncü koşudayız. Dördüncü koşu burada şartlı bir koşu. 3 yukarı İngilizler 2000 metre. Burada uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz. 6 atın içerisinde 4 atımız var. Direkt yazabileceğimiz bunlar. 1 numaralı On The Nose Rice Clutterbuck'la. 5 numaralı Ice Key 2 Georgia Dobie. 3 numaralı Alan Classy William Carson ve 2 numaralı Silver Bubble Safi Osborne. Evet, burası 1, 5, 3 ve 2 diyoruz arkadaşlar. Yani şimdi burada tabii böyle yani sert gruplarda falan böyle 9'lar, 8'ler, 5'ler yani baktığınız zaman normalde birim burada gelmesi lazım normalde. Ama arkadaşlar işte bakın 50 puan burada, 50 handikap puanıyla burada Marco Gianni'nin Huntsman Moon var. Yani biz bunu yazsak bunu yazardık, vermedik bunu. Burada 1, 5, 3, 2 diyoruz biz. Beşinci koşu saat 17'de şartlı 3 yukarı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. Evet, burada 7 tane safkan içerisinde 3 tane atımız var. 1 numaralı Devor Gilla Pat Cosgrave ile. 3 numaralı Thunder Road Marco Gianni ile. Yani dediğim gibi burada şimdi gene arka arka kazanma durumu olmaz diyorsanız bunu elimine edebilirsiniz arkadaşlar. Yani biz burada çalışmaları yaparken bunları hiçbir şekilde baz almıyoruz. Yani bizim baktığımız chartlarda atların eski performansları var. Ona göre baz alıyoruz.
Ve 7 numaralı Sugar Candy Safi Osborne'la burada bir fark yaratabilir. Ama şöyle söyleyeyim, buradaki bütün atların geliri var arkadaşlar. Yani baktığınız zaman burada. Ama biz 1, 3 ve 7 diyoruz. Dediğim gibi 3 numaralı Thunder Road Marco Gianni ile bunu elimine edip yazmaya da bilirsiniz. Başka bir at orada AGF oranlarına göre önemli bir konu bu. AGF oranlarına göre istediğiniz atı çıkartıp koyun. 6. koşuya geçtik şimdi. 6. koşu handikap 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 11 tane safkan var. Evet, günün en zor iki tane koşusundayız. Burada 6 at yazacağız. 1 numaralı De La Husae Safi Osborne'la. 6 numaralı Gilbert Georgia Dobie. 2 numaralı Camry Lodge Sam Hitchcock. 9 numaralı Bypass William Carson. 10 numaralı Pretty Green Marco Gianni ve 3 numaralı Emjat Nathan Cullen'la. 1, 6, 2, 9, 10 ve 3 arkadaşlar. Çok iyi verecek bu altılı. Yani bundan gayet eminiz. Rast gelsin diyelim. 7. koşu Apprenti Handikap koşusu, son koşu Handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metre için başlığımız bu şekilde. 9 tane safkan 6'sını yazıyoruz gene. 6 numaralı Cheaton Molly Phillips'le, 4 numaralı Queen Saravi Rice Clutterbuck. Hepsi bunların apranti arkadaşlar. Evet, 8 numaralı Ringo Starlight Stefano Cerci, 2 numaralı Red Bravo Tyler Hurt, 5 numaralı River Chorus Grace McKenty ve 3 numaralı Slee Madame George Bass. Yani 6, 4, 8, 2, 5, 3 diyoruz buraya da bu şekilde. Evet arkadaşlar, Brighton'la ilgili tahminlerimizin sonuna geldik. İngiltere ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Zor bir yarış programı gerçekten. İlk ayaktaki biri baz almamız gerekiyor. İlk ayaktaki bire güvenmeyenler beşli ganyan da yapabilir. Beşli ganyan da iyi verir. Burada biraz da akıl dolu bir şablon yapmamız lazım. Bu gelmez diye bir şey bu Brighton'da bugün yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. AGF vermiş olduğumuz atları mutlaka baz alın. Çok ince bir çalışma oluyor. Ama sizler de kendi atı varsa tabii ki burada orada yazabilirsiniz diyoruz ve Chelmsford videomuzu izleyebilirsiniz. İngiltere ile ilgili Philadelphia videomuz var. Onunla da ilgili iki tane bankomuz var arkadaşlar. Onun için premium üyelik gerekiyor. Evet, her şey gönlünüze göre olsun. Bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşçakalın.